İsa figürü ve konumu, tamam mı? Ve e, Yahova şahitleri hariç, tamam mı? Bir onlar yani bu işe e, yanlış gözle bakıyorlar. Ve onlar hariç, tamam mı? E, diğer insanların tamamı, diyebilirim ki Hristiyan aleminin tamamı, filmlerde İsa'yı uzun saçlı bir İsa olarak görüyorlar. Ve bugün e, ikona dediğimiz veyahut da resim olarak e, şey yaptığımız filmlerden alıntı resimler veya canlandırma resimlerine baktığımızda hep İsa uzun saçlı olarak gözükür ve şey yapar. Aslında bu saç meselesi, saç meselesi önemli bir e, mesele. Yani bu saç meselesi bizim hayatımızda Tanrı'nın bize e, bir adanmışlıkla alakalı bir göstergesi. Ama insanlar filmlerde İsa'yı uzun saçlı gördüklerinde onun kendisini küçük düşürdüğünü veyahut da işte yani İsa niye uzun saçlı ya, burada Tanrı'nın kitabında işte erkeğin saçının uzun olması onu küçük düşürür diye göster yazmasının ne kadar e, anlayıştan uzak bir şekilde olduğunu gösteriyor. Ya kutsal kitap o kadar e, böyle nasıl diyeyim e, karmaşık, karışık. Bu da sebebi şu ki yani Tanrı bunu yapar, e, bunu yapmasının sebebi bir takım kötü niyetli insanların bu kitabı alıp işte ben bunu okudum, okuduğum gibi işte burada da zaten her şey net ve açık bir şekilde yazıyor ve buna göre de bunun manası da anlamı da budur işte diye ortaya çıkmamalarını istemiş Tanrı. O yüzden de Tanrı istemiş ki bunun kendisinin bereketlediği, kendisinin eğittiği insanlar tarafından ancak bu kitap bilinebilsin. Yani insanların eğittiği değil, kendisinin eğittiği bir insanlar. Bu eğitimle neyle oluyor? Kutsal ruh, yani mukaddes ruh oluyor. O yüzden de ben burada bazen gördüğünüz bazı ayetler sizin yanlış anlamanıza, yanlış anlamanıza sebep olabilir. Ama ama aslında o ayetin başka yerde başka açıklamaları vardır. İşte o yüzden de bazen biz çok net olarak gördüğümüz şeyleri aslında e, orada bir gizle, gizlenmiş bir bilgi olduğunu e, fark ederiz. Ne zaman? İşte birileri çıkıp da e, Tanrı tarafından eğitilmiş olan birilerinin çıkıp da bu konuyu izah etmesiyle alakalı bir durum. Şimdi dedik ya, filmlerde baktığımız zaman işte e, Tanrı'yla ilgili olan işte adamların her birisinin saçlarının uzun olduğunu görürüz. İşte ne bileyim İsa'nın şeylerine baktığımızda elçilerine veya havarilerinde filmlerde uzun saçlı olduklarını görürüz. Veya bir peygamberden bahsediliyorsa kesin uzun saçlıdır. Bunu görürüz. Mesela kutsal kitapta saçı olmayan, saçı uzun olmayan bir tane insan vardır. O da <laughs> o da doğasal olarak doğasal olarak e, kel olduğu için, yani saçlarının dökülmüş olduğu için, yani kendisi kel olduğu için zaten o şekilde yazar ve onu da bu konuda bir alay konusu haline geldiğinde şey yapar. Ve kimdir bu? Bu İlyas'ın yardımcısı, yetiştirdiği adam Elişa. Ondan başka burada bir tane kel adam göremezsiniz ve bulamazsınız. Geri kalan insanların tamamı hep saçlıdır. Saçları uzundur. Şimdi ben bu hizmete başlarken, bu hizmete başla, başlayacağım zaman da e, ben arkadaşlar hizmete başlamadan önce kendimi Tanrı'ya bir adadım. Kendimi Tanrı'ya adadım ve bu adama süresi, yani hem kendimi yoklamak için hem de Tanrı tarafından gerçekten iyi bir eğitime geçebilmek için. Ve Tanrı'ya olan sözümü de tuttum, yerine getirdim. Ben yedi yıl boyunca saçlarımı hiç kesmedim. Tam yedi yıl. Benim saçımın olduğu başladığı, yani saçımın artık kesilmemeye tarihinden başladığımızda saçımı kestiğim tarihe kadar olan süre tam olarak yedi yıldır. Bu zaten Facebook'ta da görürsünüz. Yani bilinir. Orada tarihler de var. Zaten hani Facebook'un da böyle bir özelliği var. Hangi fotoğraf hangi tarihte ne zaman çekilmiş hemen gösteriyor. <laughs> Evet. Ben yedi yıl sonra saçımı kestim. yedi yıl sonra saçımı kestikten sonra artık bir daha saçımı uzatmadım. Uzatmaya da gerek duymadım. Neden? Zaten Tanrı'nın emri böyle olduğu için. Yani az önce size vermiş olduğum ayetler var. Değil mi? İşte bu ayetlere baktığınızda, okuduğunuzda zaten benim ne demek istediğimi ve niye bunları anlattığımı